Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada yumurta sarısı görmek. Bir rüyadaki yumurta sarısı, hayatınızdaki fırsat anlamına gelir ve iyi bir işarettir. Yumurta ve yumurtanın merkezi, yaşamınız için olumlu gelişmeleri ve içinizde bulunan harika şeyleri gösterir. Bir rüyada yumurta sarısını yediğinizde şu an yaşamınızda kazanacak çok şey olduğunu ve şansınızın yüksek olduğunu görebilirsiniz. Rüyada yumurtayı pişirmek için kırmak, yeni atakların işaretidir. Genellikle yumurta pişirme, iyi bir fırsattan yararlanmak anlamına gelir. Rüyada yumurta sarısı. Bir rüyada haşlanmış yumurta yerseniz ve sarıların çok sıra dışı bir sarı renkte olduğunu görürseniz, yaklaşan sarılık gibi bir hastalığının habercisidir. Eğer yumurta kırılmışsa, ancak sarıyı göremediyseniz, bu rüya, dar görüşlülüğünüzün ve pervasızlığınızın bir sonucu olarak iş gelişimindeki yenilgiyle yüzleşebileceğinizi söyler. Yumurta sarısı rüyası, üreme ve doğurganlık ile ilgili olabilir. Ayrıca, yeni başlangıçlar, hayatınızdaki olumlu değişimler ve şans olduğunu gösteren güzel bir rüyadır. Bazı rüya tabircilerine göre, rüyada yumurtanın beyazından sarısının ayrıldığını görürseniz, ailenin gelecekteki kavgalarının habercisi olabilir. Bir omlet yaptığınızı gördüğünüz rüya, ihanet, iman ve dindarlığın size karşı kullanılacağına dikkat çeker. Rüyada yumurta taşımak. Yumurta veya yumurtalar bulunduran bir ortam, potansiyeliniz ve yetenekli olduğunuz şeylerin gelişimiyle ilgili duruma ipucu verir. Temel olarak, zorlu veya tehditkar durumda yumurtaların korunup korunmadığını görmeniz gerekir. Eğer her şey kontrol altındaysa, o zaman kendi olanaklarınızı nasıl değerlendirebileceğinizi öngörebileceksiniz.